Bahsettiğimiz konulardan sonra şuna da gelebiliriz. Milli takım şimdi iki maç bekliyor kendilerini. Bulgaristan deplasmanına gideceğiz. Sonra Gürcistan'la içeride oynayacağız. 6-0'lık bir mağlubiyetin üzerine hani biraz kendini ispat etme maçları olacak bunlar. Metin, sen neler düşünüyorsun bu iki müsabakada milli takım kendini tekrar ispat edebilir mi, yoksa bu konuda hani tekrar o özgüveni hissetmekte bir sorun yaşayabilir mi?
Bence iki maçta rahat alacağız. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Ama burada niş bir konuya değinmek istiyorum. Bulgar futbolu. Aranızda bilen belki çok olmayabilir.
Yani aramızda bilen yok ama
Belki yani evet. Hani aramızda bilen çok olabilir de Türkiye'de çok bilinmiyor olabilir.
Biz Bulgar kültürüne hakimiz.
Bulgar kültürüne, Bulgar metali, Bulgar kültürüne
Bulgar Metali. Bir de Spotify'da arattığında şeyi bulamazsın. Çünkü şarkıyı beğensen de bu sefer ne olduğunu anlayamazsın yani.
evet, Kiril alfabesi. Yani mesela şey zaten hani bizim dükkanda Tolga ile ikimiz Bulgar metalini en çok bilen adamlarız ama o alfabeyi okuyamadığımız için sıkıntı yaşıyoruz yani.
Aynen, tekrar dinleyemiyorsun şarkıyı.
bir de şey sıkıntısı var değil mi? Hani alfabeyle yazamadığın için mesela şarkıyı bulamıyorsun.
Evet. Çok büyük sıkıntı.
Mesela bizim dükkana da Bulgarlar geliyor. Ya diyor bir şarkı açabilir miyiz? Yazıyor yazıyor çıkmıyor. Bak kardeşim diyorum hani bu alfabe farklı alfabe, hani sizin alfabe değil. <laughs> Hani o Sofya'da kullanılan, orada kullanılan alfabe değil. Aa diyor doğru söylüyorsun, sonra Spotify'ı İngilizceye çevirip şarkıyı bulup öyle yazıyorlar. Yani Bulgar futbolunun şu anki durumu budur.
<laughs>
Bulgar futbolu şu an böyle yani.
Yani Bulgaristan futbolunun benim son hatırladığım yıldızı Dimitar Berbatov.
Berbatov, ondan önce kim vardır?
Stoichkov.
Stoichkov'dan önce Petrov var.
Hayır, hayır, Petrov kardeşler var.
Petrovlar var.
Petrov kardeşler.
Celtic, Aston Villa yapan.
Ya düşün, bende o kadar ara boş yani.
Hatta
Petrovlar kuzen miydi, kardeş miydi? Kardeşti galiba.
kardeş olduğunu emin değilim.
Kardeşti galiba.
Hatta Stilian Petrov galiba kanser olmuştu en son.
Bir de Naim Süleymanoğlu var.
Evet.
Yok neyse o başkaydı.
Naim o Bulgar değildir.
Neymiş?
Naim Süleymanoğlu Bulgar değildir.
<laughs>
Türktür.
Ya Turgut Özal'ın
Tedesco yedirmezsem Naim'i de yedirmem.
kucağında gelen iki Bulgar bebeği var. Bu <laughs> mimdir. Biri Güray Topaç, öbürü Tanju Can.
<laughs> Naim'in bir de şöyle bir anısı var. Lavuk dünyaları kaldırıyor. Vur baba vur. Hani rekorlar üstüne rekor. Bir gün tenis oynuyor abi. Topu alacak, fıtık oluyor. Tenis topunu kaldırırken pat böyle kalıyor. Hayat böyle bir şey işte kanka ya.
Buna bir yorum
Evet böyle bir
Dünyaları
yapardım da
şey.
kovaldır.
şimdi yapmak istemem.
Dünyaları kaldır, gramda git.
Tenis topunu kaldırırken
Hani gerçekten Sinner'le alakalı kendisinin doping haberinden sonra çeşitli totemler yapmıştım.
Sinner dopingçidir.
Dün Şangay'da böyle Kötürüm gibi çıktı şeyden.
Ya Sinner onu hep yapıyor ya. Sinner hep bir
Yani yenilirken hep yapar kendisi de.
Biraz bir Djokovic taktikleri bunlar ya.
yenilirken bir şekillere giriyor.
Naim böyle lekelemek istemedim ama
Ama Djokovic'te şey var ya. Hani artık bir yaşlandı yine bir. Djokovic'in bacağı çeker, kolu
ben Djokovic'e saygı duydum ya bunlara.
Yok, Djokovic hani hep böyle taktikler yapmıştır. Yani sakatım ayağına çıkar.
Ya
İkinci setin ortasında maçı bir çevirir. 2-0'dan 3-2.
çevirir zaten. Her türlü çevirir.
kardeşim Alcaraz'a 5-0 iken bir anda ah kolum ağrıdı falan bilmem ne. Ya yakışmıyor.
Ya yakışmıyor tabii ki de.
Yani Sinner'de var o iş. Hani onu konuş.
Yani işte orada onun birazcık mentoru Djokovic gibi geliyor.
Bir de
Çünkü Djokovic de böyle akıl oyunlarını çok yapardı yani.
tam tenise girmişken bir yalancı daha söylemek istiyorum. Bizim İtalyan neydi? Musrati mi? Musrati büyük yalancıdır.
Musrati de yalancı evet. Uzun pası iyi atar. Girsin gitsin abi.
İtalyan tenisinin yüz karasıdır. Bunu da söylemek istiyorum. Neydi davun adı?
Lorenzo Musetti.
Andre Agassi.
Musetti. Musetti ya tam işte. Musrati değil. Nereden çıkardın oğlum Musrati?
Bir de bir konuda bir sistem olacak. Berke Kahraman'dan söz edebilir miyim şu an?
Olur.
Abi şimdi çok az hızlı.
Ondan da bir küçük. Gözlükten 50 saniye, 30 saniye at.
50 saniye bile gerekmez. Çok sevdiğim bir kardeşimdir. Mükemmel spor takipçisidir. Ben hayatımda bu kadar spordan anlamayan bir insan görmedim. Hani
Ama anlıyor yani.
Takip ederek anlamaya.
ya çok iyi takip ediyor, çok iyi niyetli. Hani her şeye. Bana yani Fonseca
Çocuğun şu an var ya Eurosport kariyerini bitirdik yani.
yok, hayır hayır. Tabii ki şeye önü açık olsun ama ya Fonseca'ya anası babası bu kadar inanmıyordur.
Oradan devam.
Fonseca abi dedi, forehandler falan. Tamam dedim oğlum iyi.
Yine yalanlara başladı orada.
Eyvallah. Gaza getirdi beni de. Ulan dedim, düşünmeye başladım. Adam o günden beri her Grand Slam'de her şeyde ilk turda eğleniyor. Hani bomboş bir öngörü, bomboş bir şey okuma.
Olsun. Bu Kaan Kural'da bile var böyle öngörüsüzlükler.
Ya Berkeciğim umarım bir gün kankır olur
Olur öyle.
Bir gün anlar ya.
ama hani
Bir de şey sıkıntı kanka. Bak diyoruz oğlum böyle değil hani. Biz biraz biliyoruz, anlıyoruz. Hani yıllarca bir şey izlemişiz. Yok diyor siz bir şeyden anlamıyorsunuz böyle.
O da genç jenerasyonun gereksiz özgüveni olarak.
<laughs> Kanka tam şey yani.
Şimdi yine Z jenerasyonuna girmeyelim ama
Kızıyor bir de yok öyle değil böyle değil. Maç mesela 2-1'e gidiyor artık 3-1 olacak.
Muset
Bu şey diyor ben eve gideceğim.
ya şu an Berke'nin dünyasında yaşasak 2 Grand Slam Musetti alır, 2 Grand Slam Fonseca alır, öyle söyleyeyim yani.
<laughs>
Fenerbahçe'de 4 sene üstte şampiyon olurdu.
Yok 4 az oldu. Neyse.
<laughs>
Tamam hadi Bulgar kültürüne doğru bir yolculuk ettik.
Futbolunu da konuştuk.
Oradan tenise gittik. Milli takım 6-0'dan nasıl döner? Metin sana soruyorum.
Ya bence iki maçı kesin alırız ya. Ben şey yapmıyorum hani 6-0. Bence şu an takım 6-0 unutmuştur büyük ihtimal.
Evet ya üstünden zaman geçti zaten.
O çok zaman geçti.
Yani bu milli maçların en güzel tarafı üst üste maç oynamadığın için hani o geçmişte kalmanın çok bir şeyi yok.
Bir de şeyin de yok ya kanka hani. Şimdi İspanya oynuyorsun. Gürcü Bulgar var atıyorum hani bir İspanya İtalya oynayıp Gürcü Bulgar da yapmıyorsun. Hani o seviye farkları da var ya.
Evet hani zaten hedef maçların Bulgaristan, Gürcistan burada.
Senin belli zaten sen zaten bizim hedefimiz İspanya arkası ikincilik, oradan playoff yapıp zıplamak yani. O yüzden ben bu maçların çok zor geçeceğini sanmıyorum. Zaten ligler de başlar artık. Topçular da bir forma girdi, bir standart yakaladı.
Yani ortalama bir Türkiye'nin bu iki takımda rahat geçmesini,
Çok rahat geçeceğiz gibi geliyor. Yani 3-3 rahat atarız bunları.
3-3 atarız tabii ki, umarım öyle olur. Ama bu arada özellikle beklediğiniz bir şey var mı? Mesela Can Uzun hiç süre alamayan bir oyuncu ve
ya ben bir Bulgaristan maçında Can Uzun görmek isterim abi.
korkunç bir performans yani gerçekten artık bu sezon akıl almaz şekilde gidiyor. Hani bir öyle denemeler olur mu sizce?
Yani bir kere de Barış Alper'i yalancı forvet çıkaracağına başka bir şey denesin. Ve bunu isterim abi. Yani ezberini biraz bozması lazım Montella'nın da.
Ben de şöyle söyleyeceğim. Bence Montella bozmayabilir. Montella biraz evet sevmiyor.
Ya işte bozmayı sevmiyor.
Hatta İspanya zaten bunu konuşmuştuk. Ondan yenildik. Yani zaten yenilecektik de 15'lik oluyorduk. Ama yine bozacağını düşünmüyorum ben. Belki hani ne bileyim Arda yerine belki Can koyar diyeceğim de Arda'yı da kesemez.
Ya şimdi Arda'yı kesemezsin orada. Ama bal yapmayan arı gibi düşünürsen abi, yani Barış Alper'in bir kenardan gelmesi lazım burada.
Ya tabii ki.
Ya ezbere kadro çıkarmasın ya, ben bunu istiyorum.
Ama bak şey de lazım dediğin gibi mesela Bulgaristan bence en rahat rakibimiz yani en rahat oynayabileceğimiz takım.
Bir şey denesin yani.
Orada bir Can Uzun'u da at 90 dakika. Bir görelim.
Evet çünkü
Ya bir de hak ediyor yani, bu Can Uzun'dan da şey gibi bahsetmeyelim.
Hak ediyor. Ya da atıyorum.
Hani altyapıda böyle sivrilmiş bir futbolcu bir denense mi demiyoruz.
Tabii ki. Ya da mesela
ya kesinlikle.
Bundesliga'da ve Şampiyonlar Ligi'nde performans veren ve dikkat çeken bir oyuncudan bahsediyoruz yani.
ya da kanka Uğurcan yerine bir Berke at.
Kesinlikle.
3 tane penaltı tuttu. Kaç milyonda birdi?
Ya ben hadi kaleci değişik.
15 milyonda bir ihtimal.
15 milyonda bir olan bir şey. Ya onu da değişebilirsin ya da bir
Bu arada Berke'ye de tebriklerimizi iletelim. Yani
Ya bu arada
tebrikler yani.
gerçekten inanılmaz bir şey yaptı da.
kaleci açısından sıkıntımız yok.
Yok yok, bir şey için söyledim.
Uğurcan da formda. Berke de formda.
Bir de daha
Bu arada bence Altay'da şey yapıyoruz da son Brentford maçında
Altay'da Mert'i bırakalım da.
Lammens maçını Lammens'i kaptırdı.
inanılmazdı.
Ama şeyi de formayı da en son Lammens'e verdi.
İnanılmazdı yani. Verdi verdi. Aa, Lammens'in alacak o ya.
Ben emin değilim ondan.
Ya bilmiyorum, ben de emin değilim ya.
Ben Lammens'i 3 maç izleyin. Altay'a şey diyecekler. Kardeş sen geç kalıyor.
Senden bir video gelmişti hatırlıyorum şeyde de.
Hatırlarsınız bir videosu var Lammens'in.
Ya yine de emin değilim. Umarım alır yani ve daha da iyi gider performansı ama milli takım konusunda siz hani iki maçta da çok sorun yaşamayacağımızı düşünüyorsunuz.
Yaşamamamız gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii ki.
Yaşamayız ya yaşamayız.
Yani Gürcistan biraz sorun çıkarabilir belki ama geçeceğimizi düşünüyorum ya iç sahada.
Rahat alırız.
Ya zaten bizim esas hedef maçımız. Ya zaten Bulgaristan'a puan kaybetmeyeceğimizi düşünüyoruz. Gürcistan'ı deplasmanda yenmişiz. Burada galibiyet olsun. Galibiyet olmuyorsa da beraberlik olsun ama yenilmek asla masanın üstünde değil yani.
Evet, orada şeyi de kaptırmamak önemli yani oradaki ikili takım şeyinde avantajı kaybetmemek çok önemli.
Peki yani burada sorun yaşamayız ama şurada sorun yaşar mıyız? Bugün açıklandı. Survivor'ın ilk yarışmacısı Bayhan. Bayhan'ı bilmiyorum, Popstar günlerini değerlendirmek ister misiniz?
Ben Bayhan'ı Popstar'dan zaten tanıyorum.
Evet.
Ben de Popstar'dan tanıyorum kendisini.
Hatta Bayhan'ın şeyi vardır. O bir şarkısı ellerini oynattı. Böyle böyle yapardı hatırlarsan. Hasretini verme, bağrını
Hatırlarım.
<laughs> Metin Özülkü şarkısı ya.
yerine. Şöyle şöyle. Öyle deli deli
Aa.
Elin ol da düş başını, ecel
esme başım dönüyor. Ha.
Evet, ha.
ol da al
Ağzına sağlık ya.
O şarkı.
başını.
İçim yanıyor yine de.
Yani Bayhan sanki her popstar yarışmasında bu şarkıyı söylüyordu. Yani farklı şarkılar söylüyor da olayı şeydi yani o el hareketleri, şu kendinden geçişi.
<laughs>
Öyle bir şarkıcıydı.
Bu arada ben Popstar'ı düşünürken aklıma hep şey geliyor.
Bir soru size, dur düşünme.
BBG geliyor. Hep Melih.
BBG Melih.
BBG Tarık.
Tarık da var.
Tarık Ah Deli Gönül Fenerbahçe tribünlerinin de sevdiği bir şarkıdır.
Aynen.
Zaten canım sıkık.
Popstar kesin izlemişsinizdir. Hepimiz izledik.
Popstar'dan ben hep hatırladım.
Şimdi bizim jenerasyonumuz Popstar'la büyümüştür. Yani biz televizyonda büyüdük. Hiç Popstar'da birine SMS attınız mı?
<laughs> Hayır. <laughs> Kesinlikle hayır.
Ben daha kötüsünü yaptım ya.
3 kişiye mi attınız?
Daha kötüsü ne lan?
Ne <laughs> yaptın? <laughs>
<laughs> Onun daha kötüsü ne olabilir?
Ya Nokia bir telefon, ilk telefonum.
Yarışmaya mı katıldın? Doğruyu söyle.
Nokia ne bilmem ne Club, tamam.
O bile kötü be Gökhan.
Nokia Club. Nokia Club diye bir şey gördüm. Ne artısı var ne eksisi var bilmiyorum. Gerçekten hiç fena olmayan bir para. Tabii ki benden gitmedi, faturaya gitti. Ya da şeye.
Babana yasladın yani.
Kontör.
Aynen.
Kontöre gitti, kontöre.
<laughs>
Öyle aldım. Finlandiya'dan eve kargo ile kart geldi.
Finlandiya'dan.
Finlandiya'dan. Nokia Finlandiya'dan yollamış. Öyle bir para ödedim çünkü.
Ne istedin oğlum sen? <laughs>
Abi kullanmadım. Ama evde hayatımda üye
Ne kartı istedin?
Kart da istememiş.
olduğum...
Öyle bir harcama yapmış ki Nokia demiş.
Hayır.
<laughs>
Yok, ona üye oldum da hayatımda üye olduğum en özel kulüp olabilir.
Sensin ha.
Nokia Club mı?
Nokia Club üyesiyim. Evimde kartım duruyor. Hala Finlandiya'dan geldi.
Allah Allah. İlk defa böyle bir şey duydum.
Ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Belki Bitcoin gibi, gerçi o vakit geçti yani değerlenmez ama.
Ona bir şeye baksana ya.
Neyse artı 18 bir club değil sonuçta değil mi?
Yok, dümdüz ya bilmiyorum, belki
Tamam. Yani CFF gibi bir şey değil değil mi?
WAP'ta bilmem ne açabiliyorsundur yani, ne bileyim, öyle bir o dönemin teknolojisiyle düşün. Artı 18 hiçbir şey yok ama Nokia Club üyesiyim ben. Hani Türkiye'de kaç insan,
Aslan kardeşim benim be. Senle gurur duyuyorum lan.
aynen, çok az insanla görürsün bunu.
Ben ilk defa duydum bunu. Nokia'nın sahibinde yoktur ha bu.
Finlandiya'dan geldi, annem panik olmuş evde.
Nokia'nın sahibi unutmuştur
Eyvah diyor, eve
Şeyde
onun böyle şey açtığını.
haciz mi geldi?
<laughs> Finlandiya'dan bir şey geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ama çok sağlam para gittiğini hatırlıyorum. Bayağı para gitmişti yani.
Kaç para harcadın acaba ya? Kontör harcamışsındır da.
Ya ben sonra
İşte
<clears throat> yok, oradan
babam sağ olsun.
gitti de yani hani iyi dayak yemedim o gün.
Kanka Finlandiya'dan gelince aile korkmuştur zaten.
Diye düşün. Finlandiya'dan kart geldi yani. Hani öyle bir para verdim ki adamlar Finlandiya'dan bana insan yerine koyup kart yolladı.
Çocuğa bir şey yapmayalım diye.
Böyle Furkan Karasoy falan.
İşte ben de dial-up'la işte zamanının parasıyla 500-600 lira fatura getirdiğimi hatırlıyorum. İyi dayak yemedim diye hatırlıyorum. Bu da benzer bir şey. Benzer bir tandans yani.
Benzer. Aynen öyle ama hani öyle bir üyelik.
Dial-up'tan internete bağlanıp da 500 liralık fatura getirmek büyük meseleydi yani. Nasıl bir hayvanlıksa bu.
Bende de şey vardı ya. İlkokulda bir kıza mesaj mı atıyordum bir şey böyle. Görüntülü mesaj da şey böyle hani. Piksel piksel.
MMS.
MMS miydi?
MMS. Ha.
Kanka 2-3 tane attım 100 kontör bitti dedim ne yapacağım ben? <laughs> Hani o bayağı kontör yiyormuş. Haberim yok. Ben de böyle enayi gibi şey yapıyorum. Atıyorum atıyorum.
Aa bak bir de şeyler vardı.
Böyle atıyorum 30 kontör mü 50 kontör mü tanesi hani. 4-5 mesajı her şey bitti. Bir ay kimseyi arayamadım. <laughs>
Çaldırıp kapatıyordun değil mi?
Sen zaten ya bu arada bir şey diyeceğim.
Şey ödemeli ödemeli ya.
Sen zaten normalde de telefonunu kaptırsan hani şey yapmıyorsun. Bir sene telefon kullanmadığını hatırlıyorum ben senin.
E tabi bir sene kullanmadım. Çok güzeldi ya.
Aradığım bohemlik ya.
İşte şey arıyorsun. Metin'in takılabileceği mekanları arıyorsun. Metin orada mı?
Oradan bana ulaşıyorlar.
Diyorlar ki az önce çıktı şuraya gitmiştir. Onlar da tahmin üzere. Ya tamamen Metin'e ulaşmak için tahmin üzere.
Tahmin üzerinden. 3 seçenek, 3 seçeneği tek tek yokluyorsun. O 3 seçenekten birinden de gittiyse o da oradan bir 3 seçenek daha çıkıyor.
Ya böyle gerçek.
Sabah da uyanınca şey yapıyordum. Facebook'tan mesajlara bakıyorum. Hep şey neredesin <laughs> bilmem ne. <laughs> Ama kafan çok rahat oluyor kanka. İnanılmaz yani.
İşte dedim ya, aradığım bohemlik.
Ama işte artık yapamıyoruz.
Günümüzün dünyasında imkansız.
Günümüzün dünyasında
Ya günümüzün dünyasında bükersin de sen.
Hepsi bir hepsi aktan.
Bir de şeyler önemli. İlişki durumları önemli. Hani
Şu an bizim öyle bir ihtimalimiz yok zaten yani.
imkanı yok.
evet.
<laughs>
Hani
Keserler bizi.
emir demiri kesiyor bazı zamanlar.
Bıçaklarlar.
Patron dışarıda bekliyor.
Aynen bekliyor
Evet.
<laughs>
patron.
Neyse ama sonuçta Popstar'a mesaj atmadım. Club Nokia üyesiyim. Bu kadar. Sende var mı Uygar hiç?
Abi ben herhangi...
Eurovision mesajı cart şurt.
Yok yok asla. Asla abi. Yani ben birini desteklediğim için bir sisteme mesaj atma konusunda zaten asla yokum. Yani bu benim gözümde direkt enayilik. Yapanlar var. Yapanların enayiliğiyle de dalga geçmek benim hakkım.
Peki bir burada araya girmek isterim. Hiç unutmuyorum. Yanılıyorsam düzelt ama emin gibiyim. Metallica bir turnesinde çalacağı şarkıları
Request by...
Şarkı.
Evet.
abi sen
Onda mail falan vardı.
Ama onu sitede oylattı galiba ya.
Onda SMS değildi o.
hayır SMS de vardı diye hatırlıyorum.
Yok ben atmadım.
Sanki SMS yoktu ya.
Yani
Sitede oylattı gibi hatırlıyorum ben.
Sitede oylattı.
Orada
Bu bana çok Acun Ilıcalı hani bir
abi gittim o konserdeydim.
bar köşesinde James Hetfield'a abi aklıma çok iyi bir fikir geldi aslında.
<laughs>
Bundan da çok fena para koyarsınız demiş gibi geliyor bana.
Şey mi diyorsun? Acun Metallica ilk şarkı Danza Kuduro mu çaldırıyor yani?
Yani ama Acun
Bir Survivor şarkısı mı çaldırıyor?
Sonra da şey oluyor böyle yeteneksizsinize biri çıkıyor.
Bayhan çıkıyor. <laughs>
Böyle acınası bir performans sergiliyor. Arkadan James Hetfield çıkıyor. İşte sarılıp çocuğa beraber çalıyor falan filan gibi. Böyle bir ortaklık.
abi onda da asla yani paralı bir şey yapmadım asla. Hani mesaj 4 kontör karşılığı mesaj bilmem ne bunlar da yok. Mail ise mail kullanmışımdır. Ama yani bir şey atılmadıysa da atmamışımdır. Çok net hatırlamıyorum 11 senelik mevzu. O konserdeydim, oradaydım.
Ben şey aldım.
Herkes Fixer çalınmasını istiyordu. Fixer çalınmadı yine. Çünkü Fixer'ı
Adamlar oya da mı karşı çıktı? Siz ne büyük dolandırıcısınız ya.
yok, çıkmadı Fixer. Olmadı yani. Yenemedi.
Abi çok tamam, bu sistem işlemiyor ama Survivor'da Bayhan'ın yanında mıyız?
İşlemez.
Survivor'da Bayhan'ın yanında olalım da Bayhan ne kadar gider orayı bilmiyoruz ya.
Ben Bayhan'ın yanındayım. Ya Bayhan şey gibi olacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal yarışmalara katılmayacak.
Yani tembel hayvan gibi adam abi.
Anladın mı? Adada takılacak. Boş yapacak. Şarkı söyleyecek. Bence Bayhan şu an Survivor'a gittiğini anlamadı. O şey sanıyor hala. Popstar'a yeniden katılacağım.
Uf, Survivor'a BBG Eray gitse felsefe.
<laughs> Öyle bir şey olabilir, anladın mı? Üf.
Üf.
Eray var ya.
Alçıyla bitirir ya.
Eray kanka, Eray ilk yarışmaya gelmez zaten.
Şampiyonluk. Yo hayır hayır.
Şey der, ben düşünüyorum, ben çıkmayacağım der.
Şey hani bu
15 yarışmacım var. İşte 15'in biri Eray. Geri kalan 14'ü böyle alçılanmış biçimde böyle heykel olarak toplanır oradan.
<laughs> Aynen aynen.
Eray da ben birinci oldum der abi.
El etmez kendini yani.
Abi Eray'ı istiyoruz. Sayın Acun Ilıcalı.
Büyük alçıcıydı.
Lütfen. BBG Eray.
BBG Eray'ı istiyoruz.
Talebimiz.
BBG Melih de gelsin ya o zaman. Eray geliyorsa Melih de gelsin.
Abi olayı şey dökeceksiniz. Tarık'ı da isterim. Yanında gitarını çalacak Ahteli Gölü.
Tarık'ı da isteriz tabii canım. Zaten canım sıkkın
Ama aynen bak, tam
<laughs>
yok yine.
Tarık'lık ortam. Klasik gitar, ateş.
Aynen.
Orada çalacak.
Acayip acayip yakar.
Takılacak. Kokonat yiyecekler falan.
Panama akşamları.
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki. O zaman Survivor'ı da geçtik. Boniface kardeşimizin
Son bombası var evet.
bir açıklaması daha var. Ya hani artık
Babaya her hafta bir güncelleme geliyor.
bir aramızda konuştuk. Dedik ki yine konuşmamız gerekiyor bunu. Maalesef. Hani
Yani çünkü inanılmaz <clears throat> hani hiçbir anlam içermeyen.
ben okuyayım istiyorsun Uygar.
Tabii tabii lütfen.
Yardımcı oluyorum. Domates kırmızı olmasa bile inek yılan olamaz. Çünkü patates ve tatlı akraba değil. Sıra sana gelirse onlara neyin ne olduğunu anlat. Victor Boniface.
Boniface.
Ne diyeceğiz?
Saygı duyun ya.
Speechless.
Speechless de. Saygı duy.
Ya ben yine bir şey çıkarmaya çalışıyorum da olmuyor ya, aklım ermiyor.
Patatesle tatlının akraba olmaması
Tatlı patates desek. Tatlı patates var. O da olmaz.
Abi yok. Çok fazla şey var. Ben çıkamıyorum.
yok asla. Ne giriyorsun ne çıkıyorsun öyle.
Bonif.
Bunu kim çözer biliyor musunuz?
Dani.
MasterChef Mehmet Şef. MasterChef'teki Mehmet Şef. Bence Boniface'in bu lafını bir tek o anlayabilir. Domates, patates, bilmem ne.
Ha öyle. Ha.
Danilo Şef de biraz katkıda bulunur.
Danilo şeyden de bir küçük yalan yapar.
Böyle kırıklık var dilde. Hani böyle şey var.
Kırıklık, o komikliği var ya.
O hani bu şey cümleyi tam kuramadım. Buna yakın olabilir yani.
Danilo Şef'te bir de şey var ya. Pizza dünyanın en iyi yemeği
Onu bilmiyorum. Öyle dediyse yazıklar olsun yani. Ciddiye bile almam.
demedi bu arada. Ben salladım da.
Lahmacun varken.
Yani, ha, <laughs> tamam bir an adama çünkü çok kuruldum yani. <laughs> Durduk yere de.
<laughs> Domino's'tan pizza söyleyip.
Tamam iyi. Özür dilerim Danilo Şef. Gerçekten yani sinirlendim bir an. Ama Boniface'i böyle anmak istedim. Çünkü artık daha fazla konuşmak istemiyorum.
<laughs> İyi yaptın, iyi.
Sadece
Boniface bizim programlarımızda ara ara yer alacak belli ki bu demeçleriyle.
Boniface'i bir ayrı bir bölüm bile yapabiliriz gerçekten. Hani yok üzerine düşünüp burada hayır felsefe okuyacak diyorum, özür dilerim.
Yok, Boniface'i hep güncel olarak devam ettireceğiz ama ayrı bölüm yapacağımız insanlar var.
Okuyan arkadaşlarımız var. Bir çağırırız, hep beraber değerlendiririz. Hani hangi yaklaşım bu, işte hangi okulun üründür, neyi konuşalım.
Yani Zizek Mizek onları da getirebiliriz buraya yani hiç.
Bu arada Mimar Sinan felsefe okuyanların hepsi Taksim'de garsondur.
Ya barmen. Aynen. Çok başarılıysan barmen olursun.
Taksim'de garsondur hepsi. Ya onu bile yapamıyorlar. Ya Mimar Sinan felsefe Taksim'e garson çıkartır.
Sosyoloji için de aynı şeyi.
Sosyoloji potansiyeli.
Taksim'in garson
<laughs>
<laughs>
<laughs> rotasyonu için Mimar Sinan felsefe çok önemli bir bölümdür.
Mimar Sinan. Bir de yakın ya bizim. Bir de yokuş çıkıyor lavuklar. Yoruluyor işe gelirken.
Evet. İş ararken orada kolay oluyor.
Aa abi diyor <laughs> mahvoldum diyor.
Ya
<laughs>
Mimar Sinan. Teşekkürler Mimar Sinan. Mimar Sinan olmasa iş kur gibi ya. Ev kur hatta ya. Senetle getiriyorsun. <laughs>
<laughs>
6 aylık senetle oradan personel getiriyorsun yani.
yani yeni rektör ve yeni şey, gerçi yenisi kalmadı ama bu amaca hizmet ediyorsa en azından taksi mutlu.
Mutluyuz ya.
Yani eleman açığımızı kapatıyor diyeceğim de benim eleman açığım zaten tek olduğu için.
Kapattık. Hepsini kapattık.
Senin eleman açığın, elemanın var ama açık hala.
Senin eleman işte uyuduğu için. <laughs>
Elemanım var ama 2 haftadır açık.
Tolga aynen.
Neyse.
Ya ona da selamlar.
Ona haftaya değiniyoruz.
Tolga Cem Sümer.
Haftaya bir daha bakacağız. Olmadı.
Gözüm üstünde Tolga Cem Sümer.
Tolga sendeyiz oğlum.
Ayağını denk al.
Peki programı kapatmadan en büyük konumuza geliyorum. Bir tebrik mesajıyla birlikte. DTM'de şampiyon Ayhan Can Güven. Gerçekten tarihi bir Son turla hatta, yani tarihi bir yarışla değil, tarihi bir son turla gelen şampiyonluk.
Ayhan Can Baba.
Yani burada topu Metin'e atacağım çünkü motor sporlarında zaten Metin çok ilgili.
Motor sporları derken kanka bana bir şey mi dedin motor falan?
Hani o motor sporları. Yok hayır, hiçbir şey demem.
Ha tamam. Motor sporları. Bu arada çok ilgiliyimdir. F1, DTM ilgi alanım zaten. Ayhancan son yarışa kadar mükemmel geldi. Tam ismini hatırlamıyorum. Birinci olacak adam ilk turda elendi. Elendi derken şey dedi, meşalesi sönmedi. Yarış dışı kaldı.
Bayhan'a şey olmasın.
Bayhan'a gönderme yaptım burada.
Aynen.
Ve yarış inanılmaz gitti. Son 6. turda galiba bir araba girdi. Orada safety car. Orada bir girişler çıkışlar derken son 5. viraj galiba. Bir geçildi, bir daha geçti ve birinciliği aldı. Yani bu Türk motorsporunun Allah'ıdır yani. Hatta galiba buradan bir Le Mans yapacak gibi duruyor. Dayanıklık yarışı. Formula 1'de şey var. Bir test sürüşlerine girdi ama Formula 1 onda görmüyorum Ayhancan'dan. Sanki bir Le Mans'da da Ayhancan'dan bir zafer alacağız gibi geliyor.
Ben
Ama mükemmel başarı yani. Porsche'yle yaptığı iş inanılmaz. Son yarışta hani bu tam şey gibi oldu. Seninle beraber Verstappen'in yarışını izlemiştik, hatırlıyor musun? Hamilton Verstappen kapışması.
hatırlıyorum.
Latifi kaza yapmıştı. Sonra safety car girdi. Oradan Verstappen bastı geçti. Tam ona benzeri gibi bir yarış ama bu DTM daha agresif olduğu için arabalar birbirine çarpabiliyor. Biraz daha dışarı çıkıp girebiliyorsun. İnanılmaz bir sonla bitirdi.
Bu arada mükemmel bir son yani.
Mükemmel yani. Böyle ben hatırlamıyorum ya böyle bir motor sporunda bitiriş.
Ya ben Twitter'da çok şeye denk geldim.
Yani şampiyonluk almak çok zor.
Uluslararası hani biz niye Formula 1 izliyoruz yani bu asıl şey burada falan diye tweetler falan gördüm.
Bir de o yarışta Verstappen'in yarışında hatırlarsın Perez'in inanılmaz bir Hamilton savunması var.
Evet.
Sonra yarış bambaşka yere geldi. O yüzden Ayhancan Baba seni tebrik ediyoruz ve McLaren ikinci şampiyonluğunu aldı.
Yani tam onu soracaktım son olarak.
Bunu da söylemeseydik Kırmızı Metin bizi bara almayacak.
Evet.
O yüzden Metin kardeşim selamlar olsun.
Sevgili Metin Dursun, şampiyonluğun kutlu olsun.
Şampiyon McLaren kardeşim.
Diğer McLaren'in sahibi mi o?
McLaren'ci kanka.
Tamam, McLaren işte.
Ortak. Kırmızı ve McLaren.
Kırmızı ve McLaren ortaklığıyla
Ne bu?
Aynen.
McLaren şampiyon oldu.
Kırmızı ve Ferrari olsa neyse.
Dün konuştuğumda bana şeyi söylüyordu.
Bunu konuşmazsanız dedi dükkana gelmeyin.
%100 Verstappen'e vereceğim gelecek sene diyordu. Hani o, bu arada bu bilgi özel haberdir. Sadece rastgele izleyicilerine özel. McLaren takım sahiplerinden ortağı Metin Dursun dedi ki Verstappen'e 100 basarım.
Aynen.
Senelik.
Ya bu da bir haber.
Verstappen seneye galiba McLaren'e geliyor. Aldığımız haberler bu.
Öyle bir duygu var.
Öyle bir haber aldık.
Gelsin.
Red Bull'un motoru çok kötü olacak.
Yolu açık olsun ya.
Hatta Red Bull çekilebilir.
Ben Formula 1'i Michael Schumacher Ferrari zamanı bıraktığım için yani ben de çok bir şey ifade etmiyor yani.
Yok ben hani şeyde <clears throat> Verstappen adım adım McLaren'e diye başlık atabiliriz. Öyle bir bilgi de vereyim.
Ekmeklerini yesinler abi.
O zaman
Arkadaşlar ufak ufak vedalaşalım.
kapatalım yeter. Çok konuştuk oğlum.
Yeter ya.
Evet.
Belim ağrıdı oğlum burada benim.
40-45 dakika dedik, yine bir saati bulduk galiba.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hangi bir saat? 2,5 saat oldu ya.
Siz sandalyenizden doğrulmadan, koltuğunuzdan, yatağınızdan bir isteğim olacak. Program başında söyledim. Atlanmış olabilir.
Bas.
Kafadan çıkmış olabilir. Tekrar rica ediyorum. Birincisi Dijital Panenka kanalına abone olmanız. İkincisi bu videoyu beğenmeniz. Üçüncüsü yorumunuz varsa yorumunuz. Dördüncüsü sosyal medya hesaplarımızda Dijital Panenka'yı takip etmeniz. Ve beşincisi gelecek bölümlerde bizimle tekrar birlikte olmanız. Uygar Kalyoncuoğlu.
Furkan Karasoy, Metincan Alkan.
Rastgele'nin 5. bölümüyle karşınızdaydık. 6. bölümde yine eğlenceli konularla, sporun güzel taraflarıyla karşınızda.
Yer yer boş yaparak.
Tabii ki o da malum. Karşınızda olmak dileğiyle sevgiler, görüşmek üzere.